Yorumhane kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Dropbox'ta dosya indirme işlemi nasıl yapılır? Bu videoda bunu anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle bize mailden gelmiş bir Dropbox dosyasını, daha doğrusu paylaşılmış bir dosyayı nasıl indirebileceğimizi görelim. Daha sonra da normal bir şekilde dosya indirme işlemini göstereyim arkadaşlar. Şöyle bana bir mail geldi, bir dosya paylaşılmış arkadaşlar. Şuradaki Add to Dropbox seçeneğine tıkladım. Tıkladıktan sonra benimle paylaşılmış dosya bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üstüne geldiğim zaman zaten çıkıyor. Şurada arkadaşlar üç nokta var. Buna tıkladım. Tıkladıktan sonra şurada folder info, share, copy link diye şurada aşağı kısımda arkadaşlar download seçeneği var. İndirme seçeneği var. Tıkladığınız zaman zaten indirme işlemini başlatacak. Gördüğünüz gibi indirme işlemi başladı. Diğer şekilde indirme işlemi nasıl yapılır? Diyelim ki bir Dropbox hesabımız var. Bir dosyayı bilgisayarımıza ya da telefonumuza indirmeye çalışacağız arkadaşlar. Şu dosyanın üstüne geliyorum. Yine üç noktaya tıklıyorum. Download diyorum ve indirme işlemi bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten indirme işlemini yaptı. Bu şekilde Dropbox'ta bir dosyayı bilgisayarınıza ya da telefonunuza indirmiş olacaksınız arkadaşlar. Video bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler.